Selçuk Ural'dan oğlu için ikinci olay sözler. Hakan askerlik için sahte belgeden hapse girince başına bir şey gelmesin diye Erdoğan'la konuştum. Sanatçı Selçuk Ural, oğlu Hakan Ural'ın askerlik için sahte rapor aldığını ve bunun için hapis yattığı dönemde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hapiste başına bir şey gelmesin diye ricada bulunduğunu söyledi. Sanatçı Selçuk Ural, Haberler.com'un YouTube kanalında yayınlanan Haber Bahane programının bu haftaki konuğu oldu. Oğlu Hakan Ural'ın annesiyle hiç görüşmediğini söyleyen Ural, Hakan'ın en kötü zamanlarında yanında oldum. Hakan'ı askerlik için uyarmama rağmen sahte rapor aldı, sonra da 4 ay hapis cezası çıktı. Hakan'ın hapsi çıkınca Recep Tayyip Erdoğan'ın yanına gittim. Hakan'ın hapishanede başına bir iş gelmemesi için yanına almasını rica ettim. Başına bir şey gelmesin, Pınarhisar cezaevine yanınıza alır mısınız dedim. Ben o dönem evliydim ama rahmetli kadın bunu hırs için yaptı. Ben hata yapmış olabilirim çünkü gençtim. Hatamın sonrasında fazlasıyla telafi ettim. En zor günlerinde yanındaydım. Hakan bir gün üvey babası için rahmetli babamı kaybettim dediğinde çıktığı kanalı arayarak soy ismimin kaldırılmasını istedim. O dönem bir programa bağlanıp Hakan erkekse benim soyadımı kullanmasın dedim. 19 yaşında baba oldum. Hatalarım oldu. Hakan'ın